Eren'den herkese selamlar gençler. Arkadaşlar bugün saatte çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber yeni bir mücadele geldi arkadaşlar. Mücadelemize bakacak olursanız şöyle bir John Cena mücadelesi adında bir mücadele. Sonsuz canlı bir mücadele gençler, görmüş olduğunuz gibi. Aşamalarımızı görüyorsunuz, ödüllerimizi görüyorsunuz ve mücadele ödülümüzde de şöyle bir oyuncu simgesi görüyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Her neyse, videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle bir 25 like bekliyorum. Eğer 25 like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar her zamanki olduğu gibi de bir gameplay ile karşınızdayım. Evet, şu anda soygun maçımıza başladık. İnşallah güzel bir şekilde yaparız arkadaşlar. 5 aşama var bu arada. Gördüğünüz gibi zaten göstermiştim. Nita yürü git kardeşim. Yani birazcık bayağı bir fazla ve 100 tane de gençler yengeç parası veriyor. Bu da bence güzel olmuş. Ya biraz fazla verilebilirdi ama arkadaşlar yine iyi olmuş. Neyse, sizlerden tek istediğim arkadaşlar kanala abone olmanız ve videoyu sonuna kadar izleyip bir tane like atmanız. Başka bir şey istemiyorum. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Şöyle bir girişimizi yaptık ama Crow beni engelleyecek arkadaşlar galiba burada. Takım arkadaşlarım daha gelmedi. Neyse, biz bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Siz kanala abone olup bildirim zilini tüm olarak işaret yapın. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi de bir tane star hediyesi açacağız. Bakalım ne çıkıyor. Gizemli. Evet. Gizemli geldi. Efsanevi gelecek sandım. Ne geliyor? 200 kredi geldi. Gerçekten güzel arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Size şu şekilde göstermek istiyorum. Mücadelemizi tamamladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ödülümüzü de aldık. Hepsini şu şekilde bitirdik arkadaşlar. Siz neredesiniz? Siz bitirdiniz mi yoksa hala devam ediyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her neyse, farklı videomuzda görüşürüz. Like atmayı, videomuzu sonuna kadar izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.